Evde güzel biri vardı. Hep yüzü onun gülerdi. Hayır. Evde bir anne varmış ya. Çok gülermiş evinde. Dın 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 dırırı. Evde rüyalar pek güzeldir. Dın dın dın. Bak. Ya! Elimi ısırdı. O beyefendiyi küstüm artık. Bak. Durup durup buraya saldırmasana kızım. Kızım diyorum da. Jack'ten alışmış. Jack de arkadaş. Lafımı bitirmeden lütfen saldırma. Ay şey yapıyorum. Jack'e alışmışım. Jack var ya eskiden animasyon zaten.
Ver bakayım ne yapacak? Ver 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 ne yapacak? Koş peşinden. Sütlaç ver de ne yapacak?
Sütlaç ver. <laughs> Maymun işte.
Hayır. Hayır Sütlaç.
Güvenli bölge burası arkadaşlar. Ayda çıkabiliyor koltuğa. Anne dün ben oraya yatıyordum anne telefon.
Sütlaç.
Anne bir şey anlatayım. Oraya dün yatıyordum, telefon izliyordum. Bu bir anda buraya zıpladı, ödüm koptu.
<laughs> Zıpladı mı?
Çıkıyor artık. Evet tur. Çocuğum anne al. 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 İşte bizim de alamız böyle.
<laughs>
Gerçek artık.
Sütlaç'tan oyuncağına bakayım ne yapacak.
Anne alırsa benim vallahi bir
Ay mini mouse'umuzu bırak.
al onu bir dakika sana alacağım. Buna bayılıyorsun arkadaşlar. Bebeğimi ne yaptı? Bu benim <laughs> bebeğimdi. Surata bakın.
Göremiyorum ki, biraz uzak çık.
Arkadaşlar surata bakın. Bebeğin suratını yok ettim.
Evet sütlaç yedi.
Artık benim suratım.
Şimdi de onu yiyor. Sıra onda, bence onu al.
<laughs> Tekrar gülme taktiği yaptım kendim.
<laughs>
Yo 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 yo.
Annem.
Kendi kuyruğu. Arkadaşlar biz böyle bir şey yaparken bu kuyruğunu dönüyor. Dönüyor bu hayvan işte otomatik. Otomatik hayvanımız var işte, çok şanslıyız.
Sütlaç.
Anne bak şimdi gol olursa, anne gol olursa, gol olursa arkadaşlar top bunun içine girerse like like atacaksınız. Aha like atın hadi, girdi içine. Bak daha yüksek. Bak yine girdi. Daha yüksekten yine girdi. Daha yüksekten yine girdi.
Oha çalsın. İşte bizim dansımız. Çılgın dansı. Arkadaşlar siz de çılgın dansı istiyor musunuz? Bak çılgın. Çılgın dansı.
Ya tamam ne öyle.
Çılgın dansı.
Sütlaç.
Aşkım. Merhaba.
Ne yapıyor?
Tam, tam ne yaptı bilmiyor musun? Tam oradan bakacaktım, yüz yüze geldik, o da oradan çıktı.
Bak bak.
Yüz yüze geldik.
Bakışa bakışa.
Değil mi?
Yazar suratını ısırmasın. Tamam.
Anne!
<laughs> Sütlaç. Kızımın eşofmanını hep yırttın.
Ah, arkadaşlar bu çok iyi. Gelirken yedek kıyafet alın. İzmir'e geleceksiniz ve bu eve, eve gireceksiniz, bir tane yedek kıyafet alın. Ben bütün kıyafetlerimi yırttım. Kına geldi artık benden. Yine ne olmuyor? Arkadaşlar ben buraya korunaklı bölge yaptım. Oyuncaklarımı koydum. Bu beyefendi beni ısırıyor. Başka şarkı. <laughs>
Tarzan geldi Tarzan.
Anne bak az önce nasıl gitti biliyor musun?
Nasıl?
Böyle gitti.
<laughs> Nereye gitti ki şimdi?
Arkadaşlar. Gitti. Arkadaşlar siz de bu eve gireceksiniz, kuralları açıklıyor.
Hı.
Bir, yedek kıyafet.
<laughs>
İki, iki korunaklı kıyafetler. Üç de
Bence çelik tulum giysinler gelsinler.
arkadaşlar bu eve gireceksiniz, çelik tulum giyin ve yüzünüze böyle bir tane bir şey maske takmayın.
Atsın.
Bu eve girerken maske giydirmeyin. Bizimki yoksa havlıyor kadar. Hu, hu. Geceleri bu kapıyla benim odamın kapısı açık duruyor. Hu. Beyazdı bir de hu, hu. Geziyor böyle havlıyor. Hu, hu.
Korkuluk gibi geziyor değil mi evin içerisinde?
Evet, bizim o güvenliğimiz. Güvenlik!
Güveni kapıla kapalı kapalı aman konuşamadım.
Orada sap gibi bakıyorsun. Gelsene buraya.
Kapılar açılıp kapanınca hemen havlıyor değil mi? Yabancılar gelince, kargocular gelince.
Hayır, sadece o kapıdan.
Sütlaç. Gel oğlum.
Anne şu an sap gibi geliyor buraya. Bak.
Bakayım.
<laughs> Ya zıplıyorum. Gel. Gel. Arkadaşlar Ben böyle zıplıyorum ya. Hemen bir havlıyor sonra da buraya zıplıyor. Ben zıpladıkça o havlıyor ya. İşte zeka sahibi. Harry Potter'a benzedim bu kadar konuştuğum için. Bak. Başladı yine zıplayacak ama.
<laughs>
Arkadaşlar ne diyor biliyor musunuz?
Allah.
Yine arkadaşlar çelik giyin buraya gelirken baksanıza.
Hayır, sütlaç. Hayır, hayır.
Hoş.
Ya yırtmasın onu Hazal. <laughs>
Ne sandın?
Şşt, sütlaç.
No no.
Hayır.
Ah!
Dur bir dakika. Sen benim kızımı mı ısırdın?
Arkadaşlar burada çekiyor.
Kızımı mı ısırdın sen? Bir dakika dur. Dur. Sen benim kızımı mı ısırdın? Kızımı. Kızımı.
Bitti. <laughs>
Kızımı mı ısırdın sen? Sütlaç. Sen benim kızımı mı ısırdın?
Arkadaşlar buraya gelince çelik giyin valla.
Kızımı mı ısırdın sen?
Isırıyorum.
Kızımı. Kızımı mı ısırdın Sütlaç? Dur bir dakika anneciğim, bir şey yapacağım.
Bakın ben.
Bekle bir dur bir. Sütlaç, kızımı mı ısırdın sen? Isırdın mı?
Ben bunu bir tutayım. Tutayım ben.